Ben Kenan Aslan, Sarayüzü'ne bağlı Bahçeşi köyünden aslında şeyim, yani köyüm orası. Fakat ben doğma büyüme Boyabatlıyım. Babam da marangozdu. Ben evimizde üst katta olduğu için yani çocukluğum babamın yanında geçti sayacaksın. Her gün babamın yanında. Oyunumu babamın yanında oynadım. Okula gittim, okuldan geldim. Kendi oyuncağımı kendim yaptım. Annem kümesi dağıttı, ben kümes yaptım. Öyle böyle. Bizim elimiz bayağı yakıştı. Babamla beraber çalıştık. Çalışırken babam rahatsızlandı. Rahatsızlanınca Allah rahmet eylesin vefat etti. Vefat edince iş bize kaldı. O zaman babam da iyi bir ustaydı. Yani şimdinin milletin elektrikle yapamadığını elinde el aletleriyle koy evlerini birbirine çatma ev, taş üstüne dikerek yapardı babam. Ben lise çağlarımı da katarsam yetmiş dört yılından beri bu mesleğin içerisindeyim. Ben bu işi genelde hep babamdan öğrendim. Yani babam ne yaparsa ben onun daha bir üstünlüğü yapmaya gayret ettim. Hatta babamla bazı konularda iddiaya bile giriştiğim olmuştur. Babam o zamanın şartlarında kemerli pencere biraz zor olurdu. Babama inat. Gelen müşteriyi geri gönderdiği zaman ben müşteriye göz kırpardım. Gel dedim, ben akşam o işi yapardım. Babam bana takdir derdi, yani aferin derdi. Kalfalığı da hiç yani yüzümün akıyla yaptım. Bir insan ileriye gitmesi için devamlı ustasını geçmeye çalışması lazım. Yani ustam şunu yaptı, ben daha iyisini yapayım, daha güzelini yapayım, ustam beni takdir etsin diye o gayretler içerisinde çalışması gerekiyor. Üç tane oğlum var. Üçü de üniversite mezunu. Bir tane kızım var, o da üniversite mezunu. Şimdi çocuklarıma bunu öğretmeye çalışıyorum. Çocuklarımdan hiçbir şey saklamadan her şeyi anlatarak, aynı bir öğretmen gibi şunu şöyle yapacaksın, bunu böyle yapacaksın. Çocuklarıma devamlı nasihat vererek alıştırmaya çalışıyorum.
Marangozluğu her zaman severek yaptım. Çünkü marangozluk öyle bir şey ki insan yaptıkça hevese geliyor. Yani bir de eli becerisi varsa eğer bir şeyler yaptıkça devamlı daha bir üstünlüğü yapmaya çalışıyor. Bir de marangozlukta devamlı beyin jimnastiği oluyor. Yani bir şeye takılı kalıp yani robot gibi her gün aynı işi yapmaktan ziyade devamlı değişik işler yaptığımız için bu ileriye dönük, mesela azem hastası diyelim. Yani onların robotlaşmasından kaynaklanıyor. Biz devamlı beyin jimnastiği, her gün yeni üretimler yapıyoruz. Makine oymacılığı da baktığın zaman bu makine oyması olduğu belli oluyor. Fakat el oymasında baktığın zaman el oyması olduğu belli oluyor. Fakat makine gibi oyulmuş oluyor. O daha bir insana bir zevk veriyor. Mesela ötekine şey diyor, bu makine oyması, bundan yapmasında ne varmış diye. Ama fakat el oymasına geldiği zaman adam, aa ustaya bak, ya üşenmemiş de bunu nasıl oymuş. Yani bir de böyle bir insanlarda düşünce oluşuyor. Ben dışarılara iş yaptım, fuarlara gittiğim yerlerde benim yaptığım işleri görenler bana takımını tezgahını orada bırak, ceketini giy gel diye çok teklif edenler oldu. Fransa'ya e, hobi evleri yapıp e, getirelim diye teklif ettiler. Oraya da gitmedim. Sabancı benim yaptığım işleri görmüş, gel benim evi tamir et dediler. Fakat ben yine işte işi bırakıp gidemedim. Nitekim yani bu şekilde Boyabat'a hizmet etmeye devam ediyoruz.